Devlet bütün mal varlığına el koyuyor. Bunu da söyleyelim burada. İnşallah o da olur.
Ay inşallah hadi Muti valla canım benim. <laughs> Sen aldın. İnşallah Rabbim yedirmesin sana bu paraları. Ha? Başa koş başa koş muti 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 diye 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 altınları, paraları, arabaları, evleri dayadın döşedin. Ağız tadıyla oturamadın evinde. Niye? Haram para çünkü. Çocuklarınla oturabildin mi o evde ağız tadıyla? Ya işte oturup düşüneceksin. Ya cenabet ev. İsimsiz dediğin gibi bildiğin cenabet ev. Vallahi cenabet ev. Orada kimin cenabet kaç kişi o evden cenabet çıktı ya? Haftada kaç kişi? Daha bunu savunuyorlar bize. Tuh. Pislikler.
VIP Magazin buradaysan lütfen o fotoğrafa bakıp, Cansu'nun paylaşmış olduğu fotoğrafa bakıp yani sonun onun fotoğrafını alıp bana atsana.
Ya cenabetlerden bir tanesi de bu. Cenabetlerden bir tanesi daha bu. Şişkoluğa bak. Bu şişkoluktan bana şişko diyor. Beni görmemiş, etmemiş, nasıl olduğumu bilmiyor. Bu tipiyle bana şişko diyor. Ameliyatla zayıflamış gerizekalı. Şu hale bak ya. Şu hale bak.
Taşak suratlı. Bu taşak suratlı.
Ay Allah'ım.
Sok. Vallahi öyle.
Ay Allah'ım.
Bu kim? Bu Eda işte. Geceleri Eda, gündüzleri Emrah. Deminki beyefendi.
Kafasının ortasına sik gibi bir şey koymuş.
Evet.
Küçük sik. Kendi çükünü koymuş kafasının üzerine.
Cansu'nun hastalığının aynısı bunda da var. Bu da sikkolik.
Bu da sikolik aynen. Ha bu öyle böyle değil. Bu Cansu'dan da beter sikolik. Deliriyor bu.
Felaket. Üf. Durmuyor zaten. Bu zaten dışarı çıktığı zaman bile o taytının içine şey giyiyormuş.
Vallahi
İşte anlayın, plastik şeyden takıyormuş. Onunla geziniyormuş devamlı. Götü de dolu yani tıpa. Tıpayla geziyormuş arkadaş.
Evet, ben de minik topuz var şu an öldüm gülmekten. <laughs> Siz. Ama ona yakışmamış. Kadınlara yakışıyor. O kadın değil ki. Yani.
<laughs>
Antep biliyorum çok iftiralar atıyor. Boş verin, sallayın. Hiç bak ben hiç alınıyor muyum? <laughs> Kişi kendinden bilir işi. Demek ki 150 oraya çalışan bu. Anladınız mı? 150 oraya götünü siktiren herhalde.
150 euro mu? Çok ya. Ya buna hani buna 5 kuruş bile verilmez de 150 euroya bilmiyorum.
150 bir euro. Ne demek ya? Eğer
Bunun kim götünü siker 150 euroya?
bunu bedava da siksen eğer ben bunların aklına tüküreyim. Lan bedava bedava da verse bu sikilmez ya.
Bana da sikilmez. Yok.
Mükremin gene çok güzel. Vallahi geçen dedim ya Mükremin güzel. Mükremin'de cilve var, kadınsı. Anladınız mı? Gene oynak. Bu odun lan. Amına kodumun oğlum. Odun bu odun.
E işte Eda sen ibnesin. Mükremin de ibne. Niye ikiniz PK atmıyorsunuz iki ibne karşılıklı? Kıskanıyorsun değil mi o yüzden? Ya.
Mükremin gene güzel güzel.
Aslında sormazlar mı?
Saçlarım çok uzun, tepeden çok hafif minik yaptım çalışırken. Evet, çalışırken.
Bana söylüyor, bana yazıyor. Hani ben dedim ya kafasının üstünde küçük sik çıkmış diye.
Bunun da saçları çok uzun.
<laughs> İsimsiz diyor ki benim de topuz var şimdi, ona gülüyor. <laughs> Aynen, bak bir de Mükrem'in kendi halinde. Kimseye böyle durduk yere sataşmıyor bak harbiden. Emrah'ın amacı fitne sinirlenecek, yanına gidecek. Bu şekil fitne inşallah. Aynen Nogocuğum. Onun amacı ben ona bağırıp çağırayım. Tamam mı? Yanına gitmedim ya yanına, kuduruyor. Ben bunu kale alıp konuşmadım bile. Kuduruyor kuduruyor. Çıldırıyor. Oradan taktı bana zaten. Yalvardı bana gel diye. Lan ben senin götünü siktirenin yanına gider miyim ben lan? Ha? Sen kendi götünü acımamışsın. Bana mı acıyacaksın? Kendi götüne, çocuklarına acımamışsın. Bana acır mısın lan? Sana kim inanır da gelir yanına? Sen kimsin de ben senin yanına geleceğim? Ha? 2, 3, 5 insan toplamışsın orada, yazık zavallılar. Eğlence yaptı zannediyorlar kendi aralarında. Hülya'ya özendin. Saçma sapan hareketler yaptın. Hey yavrum hey. Ben gider miyim aşkım Nogo? Ben bilmiyorum bunu beni oyuna getirmek istediğini ben bilmiyor muyum? Beni kışkırtmak amacı şimdi. İşte o yüzden bu sözleri söyle. Ben 150 oraya veriyormuşum. Bilmem neymiş, cartmış curtmuş. Kişi kendinden bir işi bu kadar. Demek ki 150 oraya alıyordun. Hani hareket yapıyorsun ya böyle boğazına kadar, gırtlağına kadar sokuyorsun. Sesin herhalde o yüzden senin çok kalın. Senin gırtlağına çok sokmuşlar. Anladın mı? Seni gırtlaktan da çok siken olmuş. O yüzden boğazına kadar aldığın için sesin bozulması normal yani. Ses tellerine geldi çünkü.
Evet, ses telleri zarar görmüş orospu. Evet, fotoğrafı koyuyorum şimdi Cansu'nun evinin.
<laughs>
Fotoğraflarını koyuyorum.
İlk hedef fitne, sonra Muti. Ya Muti'nin zaten Muti yayın yüzünü gösterip yayın açan bir insan. Hala diyorlar ki yüzünü göster. O kadar komikler ki.
Bakın arkadaşlar, Cansu'nun çocuk odasının tavanındaki sıva dökülmüş. Evet,
Ama bayağı dökülmüş yani, videoda çok belli.
Ama masrafı masraf, evet.
Ya, çok
Çünkü şimdi artık orayı tamamlayamazlar. Komple hepsini yıkmak zorundalar. Tavanın hepsi komple çıkartılacak. Yeniden sıvı atılacak. Nereden baksan 20 bin. 20-25 bin.
Şimdi yardım yayını yaparlar. Dilenirler bir akşama doğru.
Moderatör, teşekkür ederim. Oradan aldım zaten şimdi. Çok teşekkür ederim.
Şimdi zaten başlarlar dilenmeye, merak etmeyin.
Onu da istiyorlar zaten. Gideyim de yanına.
Aynen.
Biraz sıkayım.
Biz salak mıyız ya? Biz burada gideceğiz edeceğiz diyoruz. Gidecek olan insan burada yayında söyler mi? Bak ben elbette ki bir gün karşılaşacağız. Bir düğünde, dernekte, öyle diyeyim, anlayın yani. Elbette bir yerde karşılaşacağız. Döner yiyeceğiz yani. Ama bu yayında söylenmez. Ben aptal değilim yayında bunu söyleyecek.
Bu kışkırtmalara ben hayatta gelmem. Bu kışkırtmalara çok gördüm. Çok geçtik onları. Onları geçeceksin. Muti'nin işi gücü yok da ayağına gelecek. Ta İsviçre'den Almanya'ya giriş yapacak. Dünya kadar yol yapacak adam. Çoluğunu çocuğunu bırakacak. Bunu görmeye gidecek.
Onların kaybedecek hiçbir şeyleri yok, evet. Deprem mi oldu? Ya deprem olmadı da dökülmüş işte. Sıva iyi yatmamışlar sıvayı. Sıvayı iyi yatmazsan böyle dökülmeler yaşanıyor yani. Zaman içinde. Allah'tan çocuk yokmuş orada. O sırada mesela.
Bu adam da şeyden de Rabbimin işi. Haramlar çıkacak. Zina evden haramlar çıkıyor işte böyle.
30-35 bin TL para tutar yani burası.
Rabbim büyük canlar.
Kar suyunu çekmiş orası. Bak yok, tavana bakıyorum şimdi ben. Bir saniye bak göstereceğim şimdi size.
Akşam çok eğlenmişsiniz. Hadi temizliğe gidin. Hep beraber temizliğe gidin. Hadi bakayım. Sıva yapmaya gidin.
Bak yukarısına baktığımız zaman adamlar güzel beton dökmüşler yani. Orası beton komple.
Aynen.
Ama tabii lambanın girdiği yerden kar suyu gelmiş olabilir. Oradan yayılmış olabilir. O orası olabilir. Onu bilemem. Ama betonu güzel yapılmış.
Allah işte Allah. Önce Allah. Ya.
Doğru. Camın kenarından falan bir yerden bir şeyler girmiş işte.
Diyor, <clears throat> senin diyor kapat diyor. Rabbim içeri girdin diyor. İçeriden hala diyor böğürüyorsun diyor. Cinnet cinnet bağırıyorsun diyor.
Beton zehra dökülmüş patır patır. Evet.